Merhaba, Organik Annem YouTube kanalındasınız. Ben Ayşegül. Bu videomda Bestbiotik prebiotik yoğurt mayası ile evde kolay bir şekilde yoğurt yapacağız. Sizler de evlerinizde kolay bir şekilde yapmak istiyorsanız lütfen videomu sonuna kadar izleyerek yapabilirsiniz. Hemen videoya geçelim. Şimdi gerekli olan malzememiz tabii ki probiyotik e, mayamız ve çiğ sütümüz ya da pastörize süt de kullanabilirsiniz. Şimdi mayamızın içerisine bir göz atalım. Şöyle. İçerisinde on adet şase bulunmakta. Şöyle. Bunlarla uzun süre e, probiyotik yoğurt elde edebiliriz. Ve içerisinde şöyle e, bir nevi kullanma kılavuzu mevcut. İçerisinde nasıl kullanabileceğinizi, çeşitli kullanım alanları da mevcut. bir litreden beş litreye kadar sadece bir şase yeterli. E, bu paylaşımımda üç litre süt ile çalışacağım. Burada önemli bir püf noktası, tenceremizin içerisine bir miktar su ile çalkalayalım ki tenceremizin altı tutmasın. Ben yıkamıştım suyla ve sütümüzü boşaltıyoruz. üç litre sütümü kullanıyorum. Sütümüzü tencereye boşalttık ve ocağımıza alalım. Pastörize süt kullanıyorsanız kesinlikle kaynatmıyoruz. Sütümüzü ocağa aldık ve artık kaynamasını bekliyoruz. Sütümüzde kabarcıklar göründü, artık kaynamaya yakın. Şöyle bakın. Şimdi bundan sonra bir miktar karıştırıyoruz ki şöyle içerisindeki suyu uçsun ve bize katı yoğurt olarak geri dönsün. Sütümüz kaynıyor ve altını kısıyorum sütümüzün. Yaklaşık beş on dakika bu şekilde kaynatıyorum. Çünkü katı bir yoğurt elde etmek istiyorum. Bu sebeple kaynadıkça, buharlaştıkça içerisindeki fazlası uçacaktır. Ve sütümüz artık kaynadı. Bundan sonraki işlem kırk yedi dereceye kadar soğumasını bekliyoruz. Bir çay bardağının içerisine aldığımız ılık sütün içerisine probiyotik yoğurt mayasının tamamını açarak döküyoruz. Ilık olması gerekiyor. Burada ön aktifleştirme yapıyoruz. İyice karıştırıyoruz.
Ön aktifleştirmedeki amaç elli derecede liyofilize, liyofilize yöntemiyle dondurularak toz formuna getirilmiş olan bakterilerin ılık süt içerisinde erimelerini sağlıyoruz bu şekilde. İyice şu kısımlarını da karıştırıyorum. Toz kısımlarını görülebiliyor umarım. Bakın şu partiküller. Karıştırdık ve ağzını kapatıyoruz. Bu şekilde yarım saat kadar bekletiyoruz. Bu süre en az otuz dakika. Eğer ki daha fazla bekletmek istiyorsanız elbette daha da fazla bekletebilirsiniz. Toz mayamız biraz aktifleştikten sonra bu aşamada ilk yapımda herhangi bir taze yoğurttan bir çay kaşığı kadar ya da iki çay kaşığı kadar, ne kadar arzu ederseniz bir miktarını kullanıyorum ve içerisine ekliyorum. Dilerseniz bunu ilk başta yapabilirsiniz. Daha sonra da yapabilirsiniz. İyice eritiyorum. Sütümüz soğudu. Yaklaşık kırk sekiz derecelerde. Ee, şimdi bu kısımda ben başlıyorum yoğurt yapmaya. Çünkü bunu porsiyonlu kavanozlarda yapacağım için porsiyonlu kavanoza aktarırken bir kısım e, soğumaya uğrayacağı için e, derecesini e, kırk sekiz derece gibi kullanıyorum. Gördüğünüz üzere. Şu kaymaklı kısmını ben alıyorum. Dilerseniz bunu almayabilirsiniz de ama benim alışkanlığım kaymaklı kısmı hep yüzeyde kalsın isterim. Direkt karıştırabilirsiniz de bunu. Bu önemli bir işlem değildir. Ve diğer bir işlem, mayamızı, hazırladığımız aktif mayamızı içerisine ekliyoruz ve iyice karıştırıyoruz. Bu kısımda işte bir miktar soğuyacağı için bir dipnot daha eklemek istiyorum. Eğer ki dereceniz yoksa, benim derecem yok, yoğurt mayalayamayacağım, mayalayamayacak mıyım derseniz temizlenmiş olduğunuz elinizi içerisine daldırın ve ona kadar sayın. Sıcak olması gerekiyor. Ona kadar saydığınızda eliniz yanıyorsa e, bu yoğurt mayalama sıcaklığıdır. Yani ılık değildir. Bazı bildiğimiz ılık mayalama yöntemleriyle yoğurdumuz istediğimiz kıvamda olmayabiliyor. Mümkünse derece edinmeniz önerilir. Şimdi burada bir küçük kavanoza mayalık ayırıyorum, damızlık ayırıyorum. Diğer yaptığım yoğurtlarımı bu mayadan kullanacağım ve bu mayamla dört beş kez daha probiyotikleri içerisinde aktif olarak kullanacağım. Yani yeni bir şase açmayacağım. Bu mayadan, yaptığım mayadan dört beş kez daha yoğurt mayalayabileceğim. İçerisindeki probiyotik bakterilerin fazla olması, fazla olan sayısıyla beraber. Hemen ekliyoruz. Kavanozlarımı sıcak suyla sterilize ettim.
Ve burada kaymağı da ekliyorum ki üzeri bol kaymaklı olsun. Kavanozlarımın ağzını mutlaka kapatıyorum. Mikrobik bir bulaşma olmaması açısından. Isının kaybolmaması için şöyle bir bez seriyorum. Fırında yapmıyorum. Şöyle üzerine koyalım. Ve mayalığımız da şöyle. Şimdi bundan sonra güzelce bir sarıp sarmalıyoruz. Yaklaşık altı buçuk yedi saat kadar bekleyen, e, yoğurdumuz artık çıkarıyorum. Şöyle bir bakıyorum. Şöyle dokunduğumda sıcaklığını hissedebiliyorum. Hala ısısı güzel korunmuş. Bu şekilde, e, evet bakın dokunduğumda hala sıcak yoğurtlarım. Bunu çok fazla hareket ettirmeden, çünkü daha sıcaklar, daha tam kaynaşmadılar. Hareket ettirmeden dolaba kaldırıyorum. Dilerseniz bu şekilde de açıkta böyle yarım saat kadar bekletebilirsiniz. Ee, ya da direktmen dolaba kaldırabilirsiniz. Ben dolaba kaldırmayı tercih ediyorum ve en az yirmi dört saat dolapta beklemesi gerekiyor. Yoğurdumuz dinlendi artık ve artık sunuma geçelim. Şöyle kavanozumu açalım. Şu şekilde gördüğünüz gibi çok güzel de tutmuş. Ve mayalarımızı artık mayalarken en az dört beş kez bu mayayı kullanıyoruz. Damızlık olarak kullanıyoruz. Yani her seferinde artık farklı bir şase açmaya gerek duymuyoruz. Bu dört beş kereyi kapsıyor. Daha sonra yine aynı işlemi yaparak devam ediyoruz. Yoğurdumuzun kıvamını da göstermek istiyorum şu şekilde. Oldukça güzel, gördüğünüz gibi sünme yok ve şahane bir yoğurt elde ettik. Umarım videom faydalı olmuştur arkadaşlar. Eğer ki kanalıma hala abone değilseniz lütfen abone olmayı, bildirimleri açmayı ve beğenmeyi ihmal etmeyin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Organik Annem YouTube kanalında kalın.
Organik Anne.